Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Konyalı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Konya Beyşehir Toplu Konut Projesi Hak Sahibi ve Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir otuz dokuz konut için toplamda üç yüz altmış iki başvurumuz bulunuyor. otuz dokuz hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından otuz dokuz yedek belirleyeceğiz. üç artı bir konut tipinde toplamda on üç konutumuz, yedi yüz elli başvurumuz bulunmakta. on üç hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından on üç yedek belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Konyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. iki artı bir konut kuramızla başlıyoruz.
iki yüz seksen üç.
iki yüz seksen üç numaralı hak sahibi,
yirmi üç.
D K üç blok zemin kat beş numaralı daire,
yüz seksen iki.
yüz seksen iki numaralı hak sahibi,
on dokuz.
D K iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire,
iki yüz altmış altı.
iki yüz altmış altı numaralı hak sahibi,
iki.
D K bir blok bodrum kat iki numaralı daire, yüz altmış iki numaralı hak sahibi. D K dört blok bodrum kat iki numaralı daire. üç yüz kırk üç numaralı hak sahibi. D K bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. D K dört blok ikinci kat on üç numaralı daire.
Üç yüz otuz dört,
üç yüz D K üç blok ikinci kat on numaralı daire.
altmış beş,
altmış beş numaralı hak sahibi.
otuz dokuz,
D K dört blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
iki yüz yirmi,
iki yüz yirmi numaralı hak sahibi.
otuz bir,
D K üç blok üçüncü kat on
üç yüz elli yedi,
üç yüz elli yedi numaralı hak sahibi.
on,
D K bir blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
kırk iki,
kırk iki numaralı hak sahibi.
otuz,
D K üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz on dokuz,
yüz on dokuz numaralı hak sahibi.
otuz sekiz,
D K dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
iki yüz otuz altı,
iki yüz otuz altı numaralı hak sahibi.
yirmi dört,
D K üç blok birinci kat altı numaralı daire.
üç yüz yirmi yedi,
üç yüz yirmi yedi numaralı hak sahibi.
altı,
D K bir blok birinci kat on numaralı daire.
yüz elli dokuz,
yüz elli dokuz numaralı hak sahibi.
dört,
D K bir blok zemin kat dört numaralı daire.
üç yüz elli altı,
üç yüz elli altı numaralı hak sahibi.
on bir,
D K blok bodrum kat bir numaralı daire.
altmış sekiz,
altmış sekiz numaralı hak sahibi.
beş,
D K bir blok zemin kat beş numaralı daire.
iki yüz on iki,
iki yüz on iki numaralı hak sahibi.
on iki,
D K iki blok zemin kat iki numaralı daire.
yetmiş,
yetmiş numaralı hak sahibi.
on yedi,
D K iki blok ikinci kat on numaralı daire.
iki yüz kırk,
iki yüz kırk numaralı hak sahibi.
on üç,
D K iki blok zemin kat beş numaralı daire.
üç yüz on bir,
üç yüz on bir numaralı hak sahibi.
otuz iki,
D K dört blok bodrum kat bir numaralı daire.
yüz üç,
yüz üç numaralı hak sahibi.
yirmi iki,
D K üç blok zemin kat dört numaralı daire.
on iki,
on iki numaralı hak sahibi.
on sekiz,
D K iki blok ikinci kat on bir numaralı daire.
iki yüz altmış üç,
iki yüz altmış üç numaralı hak sahibi.
otuz beş,
D K dört blok ikinci kat on iki numaralı daire.
yüz seksen altı,
yüz seksen altı numaralı hak sahibi.
yirmi sekiz,
D K üç blok ikinci kat on bir numaralı daire.
yüz altmış dört,
yüz altmış dört numaralı hak sahibi.
yirmi altı,
D K üç blok birinci kat dokuz numaralı daire.
kırk dokuz,
kırk dokuz numaralı hak sahibi.
yirmi dokuz,
D K üç blok ikinci kat on üç numaralı daire.
üç yüz otuz bir,
üç yüz otuz bir numaralı hak sahibi.
on beş,
D K iki blok birinci kat sekiz numaralı daire.
iki yüz seksen iki,
iki yüz seksen iki numaralı hak sahibi.
dokuz,
D K bir blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
üç yüz otuz altı,
üç yüz otuz altı numaralı hak sahibi.
üç,
D K bir blok zemin kat üç numaralı daire.
yüz,
yüz numaralı hak sahibi.
bir,
D K bir blok bodrum kat bir numaralı daire.
üç yüz otuz sekiz,
üç yüz otuz sekiz numaralı hak sahibi.
yirmi beş,
D K üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
iki yüz altmış dokuz,
iki yüz altmış dokuz numaralı hak sahibi.
on altı,
D K iki blok birinci kat dokuz numaralı daire.
Yüz elli yedi.
yüz elli yedi numaralı hak sahibi.
Yirmi bir.
D K üç blok bodrum kat bir numaralı daire.
Kırk yedi.
kırk yedi numaralı hak sahibi.
Yirmi.
D K iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
İki yüz on dört.
iki yüz on dört numaralı hak sahibi.
Otuz dört.
D K dört blok birinci kat on numaralı daire.
Elli.
elli numaralı hak sahibi.
Otuz yedi.
D K dört blok ikinci kat on dört numaralı daire.
Yirmi üç.
yirmi üç numaralı hak sahibi.
Yedi.
D K bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
İki yüz dokuz.
Ve son hak sahibimiz iki yüz dokuz numaralı hak sahibi.
On dört.
D K iki blok birinci kat altı numaralı daire oldu. Şimdi kalan başvurular arasından otuz dokuz yedek belirliyoruz.
İki yüz yirmi dokuz.
iki yüz yirmi dokuz numaralı başvuru. Birinci yedeğimiz.
Yüz doksan beş.
yüz doksan beş.
Yüz on dört.
yüz on dört numaralı başvuru.
Üç yüz otuz dokuz.
üç yüz otuz dokuz numaralı başvuru.
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz numaralı başvuru.
Üç yüz altmış iki.
üç yüz altmış iki numaralı başvuru.
Üç yüz elli bir.
üç yüz elli bir numaralı başvuru.
İki yüz seksen dört.
iki yüz seksen dört numaralı başvuru.
Otuz iki.
otuz iki numaralı başvuru.
Seksen dokuz.
seksen dokuz numaralı başvuru.
Yüz sekiz.
yüz sekiz numaralı başvuru.
İki yüz doksan yedi.
iki yüz doksan yedi numaralı başvuru.
Yüz iki.
yüz iki numaralı başvuru.
Üç yüz kırk yedi.
üç yüz kırk yedi numaralı başvuru.
Yirmi bir.
yirmi bir numaralı başvuru.
Doksan dört.
doksan dört numaralı başvuru.
Yüz otuz iki.
yüz otuz iki numaralı başvuru.
Üç yüz yirmi dokuz.
üç yüz yirmi dokuz numaralı başvuru.
Üç yüz yirmi bir.
üç yüz yirmi bir numaralı başvuru.
Yüz kırk.
yüz kırk numaralı başvuru.
Doksan yedi.
doksan yedi numaralı başvuru.
Seksen.
seksen numaralı başvuru.
iki yüz otuz sekiz,
iki yüz otuz sekiz numaralı başvuru,
yüz yetmiş dört,
yüz yetmiş dört numaralı başvuru,
kırk,
kırk numaralı başvuru,
yüz otuz beş,
yüz otuz beş numaralı başvuru,
üç yüz elli sekiz,
üç yüz elli sekiz numaralı başvuru,
iki yüz doksan dokuz,
iki yüz doksan dokuz numaralı başvuru,
iki yüz kırk dört,
iki yüz kırk dört numaralı başvuru,
yüz yirmi dokuz,
yüz yirmi dokuz numaralı başvuru,
iki yüz iki,
iki yüz iki numaralı başvuru,
iki yüz seksen bir,
iki yüz seksen bir numaralı başvuru,
altmış iki,
altmış iki numaralı başvuru, iki yüz yetmiş altı numaralı başvuru,
yüz yetmiş altı,
yüz yetmiş altı numaralı başvuru,
iki yüz otuz iki,
iki yüz otuz iki numaralı başvuru,
yirmi,
yirmi numaralı başvuru,
yirmi yedi,
yirmi yedi numaralı başvuru
on yedi,
ve otuz dokuzuncu yedeğimiz on yedi numaralı başvuru oldu. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, Konya Beyşehir iki artı bir konut kuramızı tamamladık. üç artı bir konut kuramızda devam ediyoruz. Toplamda on üç konutumuz, yedi yüz elli başvurumuz bulunuyor. on üç hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından on üç yedek belirleyeceğiz. üç artı bir konut kuramıza devam ediyoruz.
üç yüz doksan iki,
üç yüz doksan iki numaralı hak sahibi,
dokuz,
D B iki blok bodrum kat bir numaralı daire.
dört yüz doksan bir,
dört yüz doksan bir numaralı başvuru.
beş,
D B bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
doksan bir,
doksan bir numaralı başvuru.
altı,
D B bir blok birinci kat sekiz numaralı daire.
altı yüz seksen,
altı yüz seksen numaralı başvuru.
on,
D B iki blok bodrum kat iki numaralı daire.
yüz altmış,
yüz altmış numaralı başvuru.
dört,
D B bir blok zemin kat altı numaralı daire.
elli dört,
elli dört numaralı başvuru.
yedi,
D B bir blok birinci kat on numaralı daire.
üç yüz seksen,
üç yüz seksen numaralı başvuru.
sekiz,
D B bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
on yedi,
on yedi numaralı başvuru.
iki,
D B bir blok bodrum kat iki numaralı daire.
on altı,
on altı numaralı başvuru.
on üç,
D B iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
dört yüz yetmiş altı,
dört yüz yetmiş altı numaralı başvuru.
bir,
D B bir blok bodrum kat bir numaralı daire.
beş yüz altmış yedi,
beş yüz altmış yedi numaralı başvuru.
üç,
D B bir blok zemin kat üç numaralı daire.
beş yüz yedi,
beş yüz yedi numaralı başvuru.
on iki,
D B iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
üç yüz bir,
Ve son hak sahibimiz üç yüz bir numaralı başvuru.
on bir,
D B iki blok zemin kat dört numaralı daire oldu. Şimdi kalan başvurular arasından on üç yedek belirliyoruz.
altı yüz otuz beş,
Birinci yedeğimiz altı yüz otuz beş numaralı başvuru.
dört yüz kırk beş,
dört yüz kırk beş numaralı başvuru.
yüz otuz dört,
yüz otuz dört numaralı başvuru.
üç yüz üç,
üç yüz üç numaralı başvuru.
üç yüz yirmi sekiz,
üç yüz yirmi sekiz numaralı başvuru.
beş yüz doksan bir,
beş yüz doksan bir numaralı başvuru,
yüz altmış iki,
yüz altmış iki numaralı başvuru,
iki yüz on dört,
iki yüz on dört numaralı başvuru,
yedi yüz yirmi iki,
yedi yüz yirmi iki numaralı başvuru,
beş yüz dört,
beş yüz dört numaralı başvuru,
beş yüz elli sekiz,
beş yüz elli sekiz numaralı başvuru,
otuz beş,
otuz beş numaralı başvuru
iki yüz on iki.
ve on üçüncü son yedeğimiz iki yüz on iki numaralı başvuru oldu. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, Konya Beyşehir iki artı bir ve üç artı bir hak sahibi konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Konyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.